Epey ara verdik canlı yayınlarımıza. Aslında çok kritik bir gün, tam bayram arefesinde ve okulların pek çok şeyin çok hareketli olduğu bir dönemde acaba kitap severleri YouTube'da bulabilir miyiz, bir araya toplayabilir miyiz diye düşünmekle birlikte yine de bir canlı yayın açmaya karar verdim. Yaklaşık 3 gün sonra bayram geliyor ve bayram tabii gelenekler açısından çok önemli. Fakat gelenekler de yavaş yavaş ne yazık ki bir şekilde değişiyor. Yani eskiden olduğu gibi bir bayram ritüeli dediğimiz şeyleri çok fazla artık yaşayamıyoruz. Evet, ben geldim demiş Mutlu Puding, hoş geldin. Harikasınız. Lütfen birazcık daha şöyle kalabalık olmaya gayret edelim ve bayramda okuyacağız mı? En azından kitap okumaları ne durumda, nasıl gidiyor? Öğrenelim. Zeynep Asya Bayram geldi, hoş geldin. Bayramda değil, her aklımıza geldiğinde okuyun demiş. Çok güzel. Ama tabii yani hani belli şartlar var ya, diyelim bayramda geleni gideni çok olanlar var. Belli gelenekler dolayısıyla işte büyükleri ziyarete gitmek filan. Bunların arasında benim aslında bu konu başlığım senin söylediğin şey. Oraya bir yer ayırın anlamında bir hatırlatma. O harika. Hasan Gör merhaba. Hüseyin selamlar. Okumalarınızı nasıl yapıyorsunuz? Hızlı okuma şeklinde mi? Hayır. Anlayarak okuma şeklinde yapıyorum. Çünkü ben kitap okumayı bir mesai olarak görmedim hiçbir zaman. Kitap okumak benim için yani öğrenmek tamam, efendim rahatlamak tamam ama bir de bir haz, bir eğlence vermesi lazım. O yüzden ben hiçbir kitabı bir an önce bitirmek için okumadım. Gerek yok çünkü hani bunu bitirdikten sonra öbürü kalacak. Onu bitirirseniz öbürü kalacak. Yani kitap çok, ömür kısa. O yüzden okuduklarım bari çok verimli olsun isterim. Lady Odasia merhaba. Okunur da akrabalar izin verince. Bakın gördünüz mü? Akrabalar izin verirse diyor mesela, çok gelip giden olacak. Mesela ailenin büyüğü sizin evdeyse o zaman ne yapacaksınız? İster istemez yani o kurallara uymak zorundasınız. Ben okuyacağım diye kenara çekilmek zor. Derya Taşar, ben de buradayım demiş. Hoş geldin. Hasan Gör, uzun zamandır görüşemiyorduk. Doğru. Teşekkür ederim, iyiyim. Şöyle ekrana biraz dokunun diye rica ediyorum. Çünkü daha çok arkadaşımızı buraya toplayalım istiyorum. Bunun için de sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Algoritması YouTube'un öyle. Siz ne kadar çok kalp atışı hızlandırırsanız o kadar çok insana haber veriyor.
Kerem Lord 55, iyi akşamlar. Zeynep Asya Bayram canlı yayın bildirimi gelince anlık gelen mutluluk hissi. Ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar. Gerçekten bizim birlikte konuşmaya ihtiyacımız olduğunu ben de her zaman düşünüyorum. Neden? Çünkü yani kitap konusunu açtığınız zaman hayatın içerisinde, günlük yaşamda sıradan yani diyelim ki yani sıradan arkadaşlar diyelim. Evet, kitapla ilgisi olmayanlar hemen canları sıkılıyor, böyle bir yüzlerini buruşturuyorlar. Ya yine mi kitap? Ama biz burada kitap konuşabiliyoruz. Harika. Derya Taşar demiş ki her zaman kitap okunur bence. Harika ama bunu planlamak lazım işte. Nasıl planlayacaksınız meselesi çok önemli. Mesela bayramda hangi vakitler sizin için daha iyi kitap okuma vakitleri olacak? Bir şey daha ekleyelim. Bayramda ne okuyacaksınız? Elinizdeki kitap mı yoksa bayram için özel bir kitap mı? Onu da öğrenelim. Zeynep Asya Bayram demiş ki haklısınız, çok kalabalık oluyor ya da ziyaretlere gidiliyor. Akşama doğru ya da boş vakit bulunursa hemen okuyalım. Çok güzel, evet. Mesela boş vakti de bir şekilde organize etmemiz lazım. Çünkü vakit boşalınca bir sürü başka şey üşüşüyor. Bunu da yap, bunu da yap, bunu da yap. Ama biz kitap severler olarak arada bir kitap zamanı ayırmalıyız. Zaten bu Ramazan'da kitap kanalındaki izlenmelere baktığımda anlıyorum ki yani Ramazan bile çok etkilemiş. Bayram olunca daha da çok etkiler. Tubik demiş ki merhaba hocam, Ramazan okumaları istediğim gibi ilerlemedi. Maalesef. Şimdi tam onu söylüyordum. Ramazan'da okumalar istediğimiz gibi ilerleseydi bizim kanaldaki izlenmeler daha da çok artardı. Bayramda evdeyim, biraz keyif yapacağım. Kitap keyfi çok güzel. Muzlu Puding demiş ki bayramda okunacak bir kitap önerir misiniz? Ya sevdiğiniz bütün kitaplar. <laughs> Bayramda okunacak kitap çok var yani. Benim elimde bir tane var. Franz Kafka'dan Öyküler mesela. Çok çok güzel yani. Bayramda ne okunur biliyor musunuz? İlla böyle şeyin, Rıfat Ilgaz'ın Bayram Şekeri diye bir kitabı var mesela. O bayrama özel konsept yapmak isteyenlere olabilir. Ama bunun dışında en sevdiğiniz şey okunur. Derya hoş bulduk demiş. Osman bayramda zor biraz demiş. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Az önce böyle bana ya sen de yani bayramda okumayalım, seyranda okumayalım der gibi yapan arkadaşlar oldu. Ben biliyorum yani kalabalık ailelerde gitmelerin gelmelerin çok olduğu özellikle Anadolu kentlerinde bayram farklı bir şeyi var, havası var. O yüzden bu başlığı açtım. Ama yine de zoru başarmalıyız Osman'cığım. Ayrıca hangi kitabı okuyacağınıza da şöyle bir karar verin. Kitapların isimleri burada geldikçe belki başka arkadaşlarımız da ben de okuyayım diye aa çok güzel bir fikir diyebilir.
Hasan Gör elbette bayramda da okunur fakat misafirden ve ziyaretten dolayı ertelenebilir. Ama aynı sırada şiirler okunabilir. Mesela bayramın ilk günü Süleymaniye'de bayram sabahı ok. Gerçekten, gerçekten okunabilir. Tebrik ediyorum. Güzel bir hatırlatma. Nubar merhaba. Derya Taşar. Bütün akrabalar <laughs> bizde olsa odama çekilir yine okurum. Böyle inatçı arkadaşlar da var. Evet, bunların da seslerini duyalım. Osman demiş ki hocam bayram özel kitap öneri videosu gelir mi? Evet, başlayacağım. Bayram özel kitap öneri videolarını şöyle yarından sonra, yarın çok özel bir kitabı şey yapacağım. Shortslarımız, yani bu shorts var ya arkadaşlar, kısa videolar böyle dik. Şu anda da zaten biz shorts akışı içerisindeyiz. Bizim çok işimize yaradı. Niye? Kısaca derdimizi anlatıp hadi söyleyip gidebileceğimiz çok şeyimiz var. Zamanımız oluştu. Onun için gelecek. Evet, katıl üyemiz Atokay Erzurum'dan bildiriyor. Tadımızı kaçırdılar hocam, baksana onlara. Siyaset lütfen Atok. Yani o işler bambaşka işler. Tadımız kaçtığında kitap okumamız lazım. Tadımız yerine geldiğinde kitap okumamız lazım. Biz kendi entelektüel birikimimizi yükseltmeliyiz ki toplum yükselsin. Ya toplum kim? Sen, ben, hepimiz. O yüzden mevzuyu biz kitap üzerinden tutalım lütfen. Oğuz Aras selam. Yıldız iyi yayınlar, iyi akşamlar. Bayramda ben yalnızca yavaşladığında görebileceğin şeyler okuyacağım. Evet, biraz okuyup biraz düşünmek lazım bayramda. Evet, okurken de düşünmek lazım. Okuduğumuz şeyler de bizi düşündürmeli. Songül Ergin, Adora Yağmur'u tanıyorum. Wattpad kitaplarının tümüne karşıyım. Sadece Adora Yağmur'un kitaplarına değil, bence faydasız. Ama arzu ediyorsanız tabii ki okuyabilirsiniz. Mehmet Güven demiş ki Masumiyet Müzesi nasıl? Çok güzel. Orhan Pamuk'un kolayca okunabilecek kitaplarından bir tanesi. Eski İstanbul'dan aile fotoğrafları çiziyor. Ben sevmiştim kitabı, tavsiye ederim. Oğuz Aras demiş ki Emin Zola Nasıl Ölünür? Öf, çok güzel kitap ya. Gerçekten yani çok keyifli. Kısacık bir kitaptır ama müthiştir. Oğuz da beğenmiştir diye düşünüyorum. Songül Ergin. Evet Songül, cevap verdim sana. Yolcu edeceğiz anlaşıldı. Songül'ü göndermemiz lazım. Songül, sana kısa bir ceza veriyorum. Bakalım. Evet, seni tam tamına 5 dakika engelliyorum. Çünkü çok saçma yani. Bakın arkadaşlar. <laughs> Wattpad okumanın sonucu bu yani. Beklemiyor. Bekleyemiyor. Şöyle bakıyoruz.
Osman Masumiyet Müzesi'ne abartılmış geliyor. Ne anlamda? Orhan Pamuk Nobel almış bir yazarımız. Yani benim sıralamamda bir numara değil Orhan Pamuk. Ama Orhan Pamuk'un Benim Adım Kırmızı'yı okurken zorlandığınız kadar Masumiyet Müzesi'ni okurken zorlanmazsınız. Onu demek istiyorum. Mutlaka okunması gerekir dediğim yazarların içerisinde de açıkçası Orhan Pamuk yok. Ama okunmasın da demiyorum arkadaşlar. Evet, onun için burada bir abartı diye bir şey yok. Martin Eden'in Ezilenleri çok güzel. Dostoyevski'den demiş Martin Eden, Ezilenleri okuyacağım. Çok harika. Hasan Gör şöyle demiş. Ben bu aralar Cahit Sıtkı'nın 35 yaş şiirini okuyorum. Şiir kitabını okuyorum. Çok güzel. Size de tavsiye ederim demiş. Teşekkür ederiz sevgili şair kardeşimiz Hasan Gör. Evet, ben de bu önerine katılıyorum. BB Bostancı demiş ki ya kitap yorumu yapmak senin neyine? Ya işte kardeşim, ortalık bize kalmış. Düşün yani. Seviyenin ne kadar yerlere düştüğünü artık sen karar ver. Yok canım, nerede entelektüel alacağım? Ben olsam olsam entel olurum herhalde. Türk demiş ki hocam kitap okuma alışkanlığımı kaybettim sanırım. Evet, lütfen yardımcı olun. YouTube aramaya okuyamıyorum, daha çok okumak istiyorum, İrfan Gürkan yaz. Ya da bu kitaplar bağımlılık yapar İrfan Gürkan yaz. Oradaki videoların içerisinden görerek seç, başla ve kitabını okurken her gün yarım saatle başla. Bütün telefonu, WhatsApp'ı, Instagram'ı, YouTube'u hepsini kapat. O zaman göreceksin ki bir süre sonra o alışkanlığın, güzel alışkanlığın tekrar seninle olacak. Kaderimin türevini alıyorum. Hocam diyor YKS zamanı kitap okunur mu? Tabii. Yani hem dersleri çalışacağız, hem ödevleri yapacağız, hem testleri çözeceğiz ama arada yarım saatte olsa kitaba zaman ayıracağız. Çünkü bura lazım ya bize. Kitap okumak anlama, kavrama kabiliyetimizi yükseltiyor, çok işine yarar. Anıl Cakat, selamlar. Kiraz ağacı ile aramdaki mesafeyi tavsiyenizle okuyorum. Evet, ben çok sevmiştim kitabı. Bakalım ne diyecek. Sonrasında polisi okumayı düşünüyorum. Alice Feeney'den Ne Yaptığımı Biliyorum kitabını okumak istiyorum. İyi yayınlar. Tebrik ediyoruz. Ümit ederim ki Kiraz Ağacı'nı beğenmişsindir. Polisiyede de Tess Gerritsen'lar var, Dan Brown'lar var. Çok güzel kitaplar var. Öyle devam edersin. Erişi Des demiş ki maalesef Ramazan'da hiçbir şeye yetişemedik. Evet yani Ramazan öyle bir, bu sene Ramazan'da kitap okuma konusunda çok yani gerçekten kitap severler zayıf kaldılar. Hatta kitap önerilerini izlemek şu 30 saniyelik videolarda bile baktım ki bir şey var, yavaşlama var. Anladım ki kitapla ilişkimiz biraz koptu.
Yani Ramazan tabii kendine özel bir mevsim. Buna da saygı duymak lazım. Hiçbir şeye yetişemedik. Havalar ısındı. Park mesaimiz başladı. O park, evet, ben de bugün çok güzel bir bahara selam videosu çektim. Yakında yayınlayacağız. Çok güzel bir parkta çektik. Ha, çok seveceğinizi düşünüyorum. En azından içiniz şey yapabilir, ısınabilir yani. Evet, park mesaimiz başladı. Parka gidin arkadaşlar. Elinizde kitaplarla parka gidin. Bayramdan sonra yeni bir kitapla başlamayı düşünüyorum. Yarım kalan kitabımı sonra tekrar okuyabilirim. Kesinlikle. Bahara harika bir kitapla şey yapalım, girelim. Çok haklısınız. Oğuz Aras, Gazap Üzümlerini almayı düşünüyorum. Oo, hem de nasıl öneririm biliyor musun Oğuz? Oğuz Aras'cığım, okuduğun en güzel, en unutulmaz kitaplardan biri olacak. Mevlana demiş ki hocam, A10 Ik kitabını okudunuz mu? Yazarı Mert Mesut Eroğlu. Hayır, okumadım. Bir de 2081 diye kitap var, onu da okumadım. Okumadıysanız okuyun diyor. Öneri için teşekkürler. VN Ofisal. Hoca diyor, ülke yangın yeri, sen ne yapıyorsun burada? İnsanlara sosyal mesajlar ver. Şimdi kitap tanıtım zamanı değil. Biz öyle bir kanal değiliz. Biz durum ne olursa olsun bilgiden yanayız. Biz durum ne olursa olsun üretimden yanayız. Biz durum ne olursa olsun insanları sevmekten ve onları anlamaktan yanayız. Kusura bakma. Biz kitap okumayı ve kitaplarla ilgili konuşmayı önemli buluyoruz. Ama sana da saygı duyuyoruz. Sen bir sürü şu anda bu işleri anlatan kanallar var. Biz de takip ediyoruz. Sen onları da takip edebilirsin tabii ki. Herkes aynı şeyi konuşursa arkadaş bu nasıl bir şey olur ya? Nasıl bir korkunç bir şey olur? Mesela dizilerde öyle değil mi? Birisi savaş dizisi yapıyor, birisi töre dizisi yapıyor, biri komedi dizisi yapıyor. Birisi efendime söyleyeyim insanların rutin hayatını anlatan bir şey yapıyor. Bunu öyle düşün yani. Kitabı tamamen hayatımızdan çıkartırsak, yemek yemeyi tamamen hayatımızdan çıkartırsak, insan sevmeyi tamamen hayatımızdan çıkartırsak, bir yere odaklanırsak o odağımız şaşar. Haşim Köroğlu demiş ki, Saramago Görmek kitabı tam da günümüzle ilgili değilmiş. Evet, tam günümüzle ilgili. Devlet otoritesinin çarpıklığını anlatıyor. Kesinlikle öyle. Görmek İrfan Gürkan yazarsan bir yorum videom var. Orada da ona değiniyorum.
Katıl üyemiz My Night Core, iyi geceler. İndirim geldi, geldim demiş. Teşekkür ederiz. Hatice demiş ki YKS'ye çalışıyorum. Nasıl kitap tavsiye edersiniz? Tabii derslerle ilgili işlere karışmam. Kendi alanınıza göre testlerinizi falan çözeceksiniz. Diğerlerinde ise nitelikli bütün kitapları. Wattpad okumayın, kişisel gelişim okumayın. Bunun dışında okuyacağınız her şey anlama, kavrama kabiliyetinizi yükseltir. Nazlıcan Temiz, Dostoyevski Ecinniler kitabının konusu tam olarak anlamadım. Yani şimdi Dostoyevski zor bir yazar aslında. Yani biz böyle çok öne çıkıyoruz da. Dostoyevski'nin okunacak mesela Ezilenlerle başlayabilirsin, Amcanın Düşü'yle başlayabilirsin. Ecinniler, yani Dostoyevski bir kere döneminin çok siyasi bir adamı. Düzenle çarpışıyor. Adam idama mahkum olmuş fikirleri dolayısıyla. O yüzden bunu biraz zaman ver. Belki yaş veya işte klasik okuma deneyimi düşük olabilir. 3-5 sene sonra tekrar oku. Nisan 6, merhaba hocam. Orhan Pamuk kitapları hakkında ne düşünüyorsunuz? Tavsiye eder misiniz? Az önce söyledim. Nobel'li yazarımız. Tabii tavsiye ederim. Ama Orhan Pamuk'un bazı kitapları yorucu. Yani Benim Adım Kırmızı mesela. Konusu çok güzel. Nakkaşları anlatıyor. <laughs> Ama zor. Ama mesela Kar var. Güzel. Masumiyet Müzesi var. Kolay. Daha kolay yani. Orhan Pamuk okumalarını işte Kara Kitap'tan filan başlatmamakta fayda var bence. Okunabilir tabii Orhan Pamuk. Ama ya Orhan Pamuk okumamak gerçekten Türk Edebiyatı'nda büyük bir boşluk oluşturmak anlamına da gelmez. Nihat Bey demiş ki değerli hocam selamlar, selamlar. Ruhumuzu dinginleştirecek kitap tavsiyeniz var mı? Yani sevdiğiniz bütün kitaplar. Yani ruhumuzu dinginleştirmesi için bir kitabın keyifli, kitabın kahramanının başarılı olması gerekmez. Yaşınız, ilgi alanınız ne bilmiyorum. Ona göre bizim kanalın ana sayfasına girin. Çok video var ya. 1200'ün üstüne çıktı. Orada başlıklara bakın. İlginizi çeken başlığı tıklayın. Orada hep her videoda kitap tavsiyesi var. Oradan yürüyebilirsiniz. My Night Core. Şimdi bildirimi görüp kitabımı ara verip geldim. Evet, Algernon'a Çiçekleri, o çok güzel kitap okuyorsun. Ama yani burada da şöyle bir kitapların arasında bir nefes alma vaktinin de iyi olacağını düşünüyorum. Hoş geldin. Derya Taşar, bayramdaki kitabım Amelia Gray, sınır tanımayan aşk olacak. İyi okumalar. Muzlu Puding. Aslında ben kitap okumayı seviyorum ama kitapların başlangıcı güzel olunca bayağı bir sarıyor. Yani sıkıcı olunca okunmuyor. Kibar, hırsız Arsène Lupin. Arsène Lupin aslında keyifli olabilir. Bence senin yaşına uygun değil Arsène Lupin. Yani birazcık daha ilerledikten sonra okuduğunda bu fikrini değiştireceğini düşünüyorum. Hasan Gör, bu akşamlık müsaade. Güle güle, iyi bak kendine. Biz de çok uzun kalmayacağız. Müziklerden parçalar okuma anlama hızına faydası olabilir. Evet. Yani okuma anlama hızına faydası olabilir değil, kesinlikle olur. My Night Core bir katıl üyeliği hediye etti. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu kitap severlerin birbirleriyle dayanışmaları ve kitapla ilgili daha etkin olmaları için güzel bir yöntem. Teşekkür ediyoruz My Night Core'a. Serkan Derviş Şenal, sesli bir şekilde kitap okumak daha faydalı diyorlar. Doğru mudur? Yok. Yani sesli şekilde bu mesela bazen algıyı toplamak, dikkati toplamak için bir yöntem olabilir ama tamamen sesli kitap okumak çok zor. Yani bence onu zaman zaman ihtiyacınız olduğunda kullanabilirsiniz. Ya da böyle çok keyiflendiniz. Kahramanın diyalogları var ya, hoşunuza gitti. Ben mesela öyle yapıyorum. İhtiyar bir adamsa ihtiyar sesi çıkarak konuşuyorum. Genç bir adamsa genç, böyle daha böyle oturaklı ve çok sert bir şey söylüyorsa böyle baskın bir şekilde, ama bu diyelim 5-6 replik. Ondan sonra kitap okuma şeyini çok düşürür, hızını. Nukoç Topo ha, Yunanistan'dan. Evet. Hay. Yunanistan'a selam. Zeynep Aslan Bayram, tekrardan iyi akşamlar, iyi yayınlar. Hadi bakalım, iyi çalışmalar arkadaşlar. Derya Taşar, bayramda Aydın'da yani memleketimde anneannemleyim. Oradaki odamda başlayıp bitireceğim diyor sınır tanımayan aşkı. Derya Taşar, sana daha önemli bir şey söyleyeyim. Daha güzel bir okuma önerisi. Anneanneni oku. Yanından ayrılma. Şöyle onu kucakla, sar, öp. Çünkü okunacak en güzel kitap o. O Aydın'ın, efendim anneannenin zamanındaki o şeylerini, hikayelerini anlattır. Onları dinle. Çok güzel olur. Çünkü kitap evet çok kıymetli ama bir yerde durur. Anneanne O bir yerde durmayabiliyor. Deneyim konuşuyor. O yüzden git anneannene selamla, sevgiyle, ona hizmet ederek daha çok zaman geçir. Kitap da oku tabii ki. Oğuz Aras, 16 yaşında kitap yazıyorum, yazmayı seviyorum, beğenilmek zorunda mı? Yok yani bu çok güzel bir şey. Kendini geliştirmek için de faydalı bir şey. Beğenilmesi gerekmez. İleride bu yazdıkların senin yazma kabiliyetini ve enerjini yükseltecektir. Sen de beğenmeyeceksin o ilk yazdıklarını ama beğenmeyeceğin seviyeye geldiğinde daha iyilerini yazıyor olduğun için beğenmeyeceksin. Kitap yazmaya devam et. Parkta, kafede, her yerde kitap okunur demiş Derya Taşar. Doğru. Serkan Derviş Şenal, Celal Şengör hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendini tam bir kitap kurduymuş. Büyük bir kütüphanesi var. O biraz kitap, geçen bir yerde izledim. Kitap antikacısı, yani kitap biriktirmeyi seviyor. Biriktirmeyi sevdiği için. Yani ben biraz alanın çok dışına çıktığı için çok fazla ciddiye alamıyorum. Evet, Eda Ebü katıl üyemiz, çok teşekkür ediyoruz. Bir katıl üyeliği hediye etti. Arkadaşlar bunlar şu anlamda önemli. Birbirimizle kitap severler olarak dayanışmayı güçlendirdiği için. Yoksa hani ücreti de bir şey değil çünkü 15 lira karşılığında. Önemli olan, benim için değerli olan bu dayanışmayı göstermesi arkadaşlarımızın. Eda Ebü de katıl üyemiz her zaman böyle güzel bir dayanışma örneği veriyor. Çok teşekkür ederiz. Ya işte Cemal Şengör öyle. Yani her konuda bilgisi olan bir insanın yani çok da hatası olur. Ama tabii çok kitaplarla iç içe. Fakat mesela yani çok kitabımızın olması önemli değil. Onlarla ilgi seviyemiz çok önemli. Nazlıcan Temiz, Wattpad okumayın dediniz. Evet. Yok Nazlıcancığım, belki sen olabilir yani. Nadir. Bu pek gerçek bir şey değil yani. Ama seni tebrik ederiz. Umut Türk Bey, Yaşar Kemal'den Bin Boğalar. Oo, çok güzel. Efsanesini diyor, tavsiye ederim. Ben de tavsiye ederim. Ümit Türk Bey'e katılıyorum. Evet, katıl üyemiz Ghostix. Selamlar. Sizi demiş çok seviyoruz. Ben de aynı şekilde kitap dostları hepinizi çok seviyorum. Bu kanala verdiğiniz desteği çok değerli buluyorum ve kitaplarla ilgili konuşacak bu kadar dostum olduğu için de çok sevinçliyim. Çok teşekkür ederim. Müziklerden parçalar.
Bert Kaplan'dan Akıl Hastalarının İç Dünyası'nı okudunuz mu? Yok, okumadım, bilmiyorum kitabı, yazarı da bilmiyorum. Abi diyor bu kadar kitabı hangi parayla alıyorsun Miray? Alıyorsun. Miray'cığım yani yıllar içinde aldım bunu. Yani mesela dünden bugüne mesela alsam çok para tutar. Ama mesela ben işte sen kafeye gidip diyelim 250 liraya kahve içiyorsun. Ya da işte hamburger yiyorsun 400 liraya. Ben onu tercih etmedim yıllar içerisinde. Yani 10 yıllardır kafama kitaplar takıldı, kitap aldım. Eskiden bu kadar pahalı değildi. İkinci el kitap müzayedelerine katıldım. Orada bir birikim oluştu. Böyle oldu yani. Senin de olabilir. Miray. Tamam demiş. Tamam. Hayalet okur. Kaliteli olan sayılı kişilerdensiniz demiş. Çok teşekkür ederim. Yani çok mutlu oluyorum. Bunu duymak harika. Sağ olun. Ben YouTube içerisinde kitapla ilgili iyi ve güzel olanı, yani bize yarayacak olanı, nitelikli olanı tavsiye etmeye çalışıyorum. Bunun dışında asla hiçbir şeyi kanalın içerisine koymamaya gayret ediyorum. Sağ.